Merhaba arkadaşlar, bugün de biz Emir'le başlıyoruz yeni bir oyun, oyunla. Bu oyunun adı Hello Neighbor.
Oyunu arkadaşlar. Arkadaşlar size söyleyeceğim. Oyunumuza tez geçelim çünkü bizim e, özür dilerim demek için e, vaktimiz yok. Ona göre tez geçelim oyunu.
Yeni oyun.
Evet. Evet basıyoruz. Başlıyoruz.
Ve başlıyoruz.
Kapıda abi. Kapıda.
Geliyorum. Ey George, versene borç. Ne oldu? Ne oldu?
Benim bir hiç.
Benim mi? Ben seni şimdi öldüreceğim. Kaç. Lan ne oluyor burada? Swimming. Aha. Burada oğlan ve kız bitmiş. Burada da var.
Ne diyor?
Bilmiyorum. <laughs> Biliyorum. Orada Rus dilinde yazıldı ki e, böyle sıkı basıp biz oturacağız.
Oturup eğilebiliyor muyuz?
Evet. Kaç kaç. Hayır. Top neredesin?
Biz topla oynamamalıyız.
Oynamalıyız. O benim topum. Ben seni vermiyorum.
Komşunun başına atarız.
Hayır.
Neden?
Çünkü birinci biz burada bir pencere kıracağız.
Çok başına
Kırıldı. <laughs>
Arkadaşlar yakap pencere kırıldı.
Kırıldı.
Kapı pencereleri nasıl kıracağız?
Ya nasıl?
Arda sen e, biraz pis atıyorsun.
Ben mi pis ediyorum? Lan ne diyorsun sen? Lan koydum. Gelsene, gelemez ki.
Allah belanı versin Arda.
Benim mi?
Yok. Sen. Komşu baksana. Ey Allah belanı versin. Komşunun pisliğine değdi.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Poposuna değdi.
Gidelim. Kaçıyoruz. Benim adım çok. Kokuyorum çok çok çok. Beni e, beni herkes seviyor. Çünkü ben çokum.
Ve evet de.
Geçen şarkı söyledim ha. Arkadaşlar, o bir şey öğretmenim, öğretmen, korkunç öğretmen çeken demiştim ki nasıl arabanı çok seviyorsunuz. Ve burada hangi hansı meyveni xoşlayırsınız? Meyve diyelim.
Hayır, öğretmen.
Hansı öğretmeni xoşlayırsınız Azərbaycan dili? Mən çox da saymayacağım. Axşam olar neyse. Say say axşam olur məndə. Mən ım, təsmin cəncəsi e, e, təsmin cəncəsi yox. Ana dili və riyaziyyat öğretmenləri çox sevirəm. Çünki qəşəngdir, qəşəng dinlətirlər.
Ben seviyorum e, teknika e, programı.
Arkadaş.
Ben de Rusya'da değil, Rus. Bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> Lan havada kaldı lan bu.
Lan!
Bu nasıl bir şey lan? Neyse götürelim. Bunu da götürelim.
Komşu geliyor.
Komşu. Gelir misin buraya bir dakikalık? <laughs> Senin başında bu kuleyi kıracağım.
Ben ne yapayım gerizekalı?
Kırılmıyor. Lan kırılmıyor. Bu biliyor musun ne?
Ne?
Bu. Clay. Bunda da Clay. Bunda da çok Clay. Senin adın çok mu? Çok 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 zor.
Bekle. Arkadaşlar biz bu videonu biraz kısa çekeceğiz. Biraz kısa yok. Ben ne diyeyim? Biraz uzun çekmeyeceğiz.
Götürüyoruz. Kaçıyoruz. Hoplanıyoruz. Ve kapıdan geçemiyoruz. Sonra ise bunu götürüyoruz. Götürmüyoruz. Ve şimdi ise
Komşu.
lan ne yapıyorsun lan?
Komşu sen yanıma geliyor.
Lan gelme. Gitme, seni yakalayacak.
Yakala seni, yakala seni.
Komşu bak gör ben neredeyim? Senin arabanın üstündeyim.
Arabasını gör hara salmış deli.
Lan be, benim abonelerim bana diyor ki o bu komşu ben Rus dilinde çıkıyorum diye ben bu komşu e, manyakmış.
Gör hara, gör hara hoppanıyor deli.
Arkadaşlar manyak komşuya bak siz. Komşu manyak siz. Yeter diyeyim. Tamam artık. Sakın buraya.
Bu komşu ee, biz demeyecek bu komşu, biz diyelim bu Ferkan.
Arkadaşlar bu komşunun adı e, Ferkan imiş.
Hayır.
<laughs>
Ee, bunun adı hmm, bilmiyorum, özüm de bilmiyorum. Bak gör ne yapacağım şimdi.
Ferkan kim?
Can benim adım.
Yani lan senin ben var ya.
Allah belanı versin. Bam. Bunu götürüyoruz. Stolu koyuyoruz. Sonra üstüne oturuyoruz.
Deli misin?
Evet.
Allah belanı versin.
Ben versin.
Lan komşu aşağıda. Lan topumuz kasmış ola. Komşu nasılsın? Ay komşu, komşu, komşu.
Komşu buraya gelir misin?
Yallah.
<laughs> Lan burada ne yapıyorsun yok mu?
Komşu öldü.
Komşu bir dakika gözler misin? Ben şimdi geliyorum. Ben geldim.
Komşu geçmiş. Gitmiş.
Komşu neredesin?
Arkandayım. Nerede arkandayım? Gitti. O da o da aydı.
Nerede lan?
Ha bu da bu da. Evet. Yukarıda. Yukarı çıktı.
Kapılar bağlı. Açayım mı?
Kaç.
Açmayayım.
Burada.
Komşu nasılsın?
Komşu gitmiş. Gitmiş. Komşu gelende. Komşu sana bakıyor. Deli komşu.
Komşu yatsın da.
Komşu ne yapıyor?
Komşu.
Komşu böyle.
Bye bye.
Komşu biz gidiyor.
Ben adi adam değilim. Ona göre ben başka bir yolla evime geliyorum. Bip. Geliyoruz bro. Öz ışığımızı bağlıyoruz. Bunu bağlıyoruz.
Ne?
Mırta.
Ve geliyoruz. Işığı yandırıyoruz.
Arkadaşlar, Roblox videosu istiyorsanız ve
Ve ışıklar yanmıyor. Niye yanmıyor lan?
arkadaşlar Roblox videosu ve P U B G Mobile e, şeyde demiştim, öğretmen oyununda demiştim. Ha, neyse o başka. Ha.
Girdik.
Arkadaşlar siz Roblox'ta abone olup like atın. Biz şey Korkunç öğretmenine de demiştik. Abone olup like atın. Şey P U B G Mobile gelsin diye. Bazen isteyen yoruma da, yoruma da yazın istiyorsanız abone olun.
Geliyoruz buraya. Açıyoruz buranı.
Ne videosu, ne videosu istiyorsanız, nasıl videonu istiyorsanız, e, eski videosu, o videosu, bu videosu istiyorsanız biz çekeriz. Siz yeter ki isteyin.
Bunu açıyoruz.
Komşu deli ya.
Bunu götürüyoruz. Geliyoruz. Gördün mü ne güçlü su.
Ha. Bu da bizi toklamasın.
Bunu şimdi de, e, düzeltiyoruz. Gidiyoruz. Evet ki de burada geziyoruz. Hayır.
Komşu bizi birazdan yakalayacak. Biz bunu çalışıyoruz. Geçen de.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz ve çıkmıyoruz. Ve çıkmıyoruz.
Niye? Komşu bizi yakalayacak mı?
Çünkü
Arda ne yapıyorsun?
ne yapıyorum, ne yapıyorum? Komşumu gözlüyorum.
Koş koş koş.
Tabi ben buraya da beş yüz defa geçtim. Korkma.
Ben, ben de bir şey yapacağım lan.
Sen birinci defa oynuyorsun.
Lan senin ben var ya.
Gel gel. Canıma gel. Kulağıma gel. Ve bu videoda bir, ve burada biz bitiriyoruz. Herkese bay bay.
Yaxşı.
Herkese bay bay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar görüşerek öpürəm. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum.